Yani kuran kursu muhabbetini şu an yapmasak daha iyi. Ama yani ebeveynlere ulaşabilseydim buradan şunu söylerdim. Çocuğunuzun ne istediğinden tam olarak emin olun. Hani çocuğunuzun istediğini zannettiğiniz şey aslında istemediği veya istediğini zannettiği bir şey olabilir. Ya şöyle, ilkokulda yani dördüncü sınıfta falan e, annem bana şey diyordu. Daha doğrusu bizim bir akrabamız vardı. E, o akrabamız da kuran kursu hocasıydı. Devamlı bizimkilere böyle şey diyordu. İşte çok güzel bir ortam. Hani kardeş gibi bütün öğre- talebeler işte kardeştir bilmem nedir. Çok birbirlerini severler. İşte dinimizi öğrenirler. Kur'an okumayı öğrenirler. İşte duaları, sureleri falan öğrenirler falan gibi bir muhabbet. Ondan dolayı annem bana böyle sormuştu o zaman. Ben de okey demiştim yani. Olur falan demiştim. Ama yani orta bir yani o zaman. Hani ortaokul birinci sınıf. Ee, orta birden altıncı sınıfın ikinci dönemine kadar kuran kursundaydım ben. Full oradaydım yani. Hafta sonları eve geliyordum sadece. Yatılı gidiyordum. Abi kuran kursunda şöyle bir şey oluyor. Ya her ne kadar şey yapsan da hani dışarıyı ya da ne bileyim arkadaş ortamını sevsen de en başta olayı, olan olayı söylüyorum. İnsan o yaşta ailesiyle olmak istiyor bir yerde. Ben bunu ikinci gün falan fark ettim ama artık iş işten geçmişti. Ve bir buçuk sene neredeyse orada kalmamın sebebi de tamamen gururdu yani. Yani şunu söylemek istemiyordum eve. Ya ben burada yapamıyorum. Beni alın noktasına gel getiremiyordum bir türlü. O kadar gururluydum ki yani şunu dedirtmek istemiyordum aileme yani. Ulan bu yapamadı oralarda. Güçsüz falan. Onu dedirtmek istemiyordum yani. Aferin akıllı. Ya sonradan büyüyünce aslında çok saçma olduğunu anlıyorsun da. Asallar mıydı? Asallar derken? Asallar ne lan? Asarlar mıydı? Yok lan. Manyak mısın oğlum? Tövbe tövbe. Ne alakası var? Zaten sonradan artık gücümün kırıldığı noktada ve söylediğim noktada direkt aldılar beni. Hatta e, olaylar öyle bir gelişmişti ki babam hocaya falan saldıracak diye ben korkuyordum yani. Neyse olay şöyle devam ediyor arkadaşlar. Ben ilk kuran kursuna gittiğimde o akraba dediğim hoca yoktu orada. Ee, yani başka genç hocalar vardı. Onlar da çok kafaydı. Yani iyi insanlardı. Asla ne bir psikolojik bir şiddet ne fiziksel bir şiddet. Yani fiziksel böyle dayak hiçbir zaman yemedik ama öyle bir anlattın ki çok yanlış anlayacaklar. Yok yok yok, asla yanlış anlaşılacak bir şey değil. Ama olay şöyle. Bir aşamada yaşlı bir hocamız vardı. O yaşlı hoca da oranın reisi.
Ee, biz de bir yerden sonra o yaşlı olduğundan ve kalp hastası olduğundan dolayı artık bir noktada çok sıkıntı çekmeye başladık Kur'an kursunda. Neden sıkıntı çekmeye başladık? Yani e, adam inanılmaz hızlı sinirleniyor. Ben duygusal bir çocuğum. Yani ağlamam ama öyle bir içime atarım ki. Yani yıllar sonra ortaya falan çıkardı yani. Hani öyle bir şeydi ki çıktı da zaten. Abi bir şey ya çocuksun mesela, değil mi? Hani ne bileyim oralet yapacaksın mesela. Bir oralet vardı oranın çok meşhur. İşte dökeceksin. Mehmet Ali Erbil yani <laughs> Erbil. Neyse sus. Mesela oralet döküyorsun böyle, dökemedin ya da ne bileyim yavaş döktün. Şöyle bir tepki alıyordun karşı taraftan. Ya hayvan mısın he? Hayvan mısın? Sen şunu dökemiyor musun falan ve küçücük çocuksun abi. Küçücük bir çocuksun yani. Hani bunun sana yapılmaması lazım. Yani seni dinden soğutmamaları lazım. Çünkü küçük bir çocuğa bunu yaparsan çocuk onu kafasında kodlar, uzaklaşır, bir şey yapar, bilmem ne bir şey olur yani. Ondan sonracığıma ki ben uslu bir çocuktum. Bütün akrabalarım, arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım söyler. Uslu bir çocuktum. Ve bir kulağa asılma vardı. Hani dayak yoktu ama yani kulağa bir asılma vardı. Hani kulak el ya el kulaktan çekildiği noktada kulak kıpkırmızı oluyordu abi. Hatta benim hiç unutamadığım bir anım var. Ya hakkımı helal ediyorum. Yani öğrendiğimde bir şeyler vardır ama en azından askeri nizami disiplini falan öğrendik. En azından <laughs> yatak toplamayı falan öğrendik yani. Erken merken kalkmaya alışıldı o dönem. Ee, kulağa öyle bir asılınıyordu ki bir günde bizim Kur'an kursunun hemen yanında bir cami vardı. Kur'an kursunun öğrencileri müezzinlik yapıyordu orada sırayla. Müezzinlik yapma sırası da bende o gün. Tamam mı? Neyse ee, sıra bende. O gün de yine abuk subuk boktan bir şeyden dolayı benim kulağa asılınmış, kulak kıpkırmızı, ağladım ağlayacağım. Hani böyle buradayım yani, anladın mı? Ezan falan okuyorum orada ama çıkmıyor yani. Ses böyle şeyden çıkıyor. O kadar da gururluydum ki. Yani Allah'tan ben hocaya saldırmamışım yani. Ki ufacık da çocuktum zaten de hani cinnet artık bir yerden sonra, anladın mı? Aileye söylemeye korkuyorum şimdi. A- çocuk aklı şöyle bir şey var. Ulan babam gelir hocaya hocaya saldırır. Hocadan da öyle bir şey- hoca böyle yani manipülatör gibi geliyordu bize. Ya o kadar kötü bir adam değildi. Kendince belki doğru olanı yapıyordu ama eee, ki yaptığı tamamen yanlış. Yani çocuğa o yapılmaz. Yani neyse. Ulan bu sefer hani babam gelir bu adamı döver. Ben burada bir şekilde hani ikna edip burada beni zorla morla tutar. Çocuk haklı tekrar dediğim gibi. Eee, bu sefer hani burada daha kötü bir şey. Bunları aileye de anlatamıyorum bu, bu sefer falan. Artık gece yatıp hani Allah'a Allah'ın eee, yolunu öğrenilen hesapta yerde gece yatarken Allah'ım beni buradan kurtar diye dua ediliyor yani. Artık öyle bir noktaya gelinmiş. Neyse işte altıncı sınıf ikinci dönem bilmem ne artık tak etti abi, buraya geldi. Tamam mı? Bu noktaya geldi artık yani.
Anne dedim, cuma günüydü. Okuldan çık şey oradan çıktım, otobüse doğru gidiyorum. Eve gideceğim. Anne beni buradan al ya dedim. Anne al beni buradan ya dedim, tamam mı? Annem tabii ki alalım oğlum, ne oldu, bir şey mi oldu falan. Bu tepkiyi duyunca ben bir rahatladım. Ya halbuki zaten bu tepkiyi duyacaksın. Annem zannediyor ki orada keyfin yerinde. Anladın mı? Zaten duyacağın tepki bu yani. Neyse eve gidildi, konuşuldu falan filan. Babam yani yine tam anlatmadım bu arada. Ben bunları çok daha sonradan anlattım aileme. Dedim ben artık olmuyor burada ya. Beni buradan alın falan filan. Neyse annem dedi ki tamam dedi, hemen baban, baban gelecek dedi. Hemen alacak seni oradan falan filan. Ee, hatta Kur'an kursunun hocası dedi ki bari dönem yani sene bitseydi. altıncı sınıfın ilk dönemi gitti. ikinci dönem evime yakın yerde okudum falan yani. Öyle bir hikayemiz vardı. Ya ama yani Kur'an kursunda da gerçekten hani bunun denetlenilmesi çok önemli ya. Yani devletin yatılı yurtları, Kur'an kurslarını falan çok güzel denetlemesi lazım abi. Yani biz gerçekten hani ben bir deri bir kemiktim o zaman. Zaten sabah kahvaltısı yanlış hatırlamıyorsam böyle kocaman çay bardağına beş altı tane tatlı kaşığı şeker atıyordum. Onu içiyordum ve o gün onlaydım falan. Zaten yemek seçen bir çocuktum. Ondan sonracığıma ee, bayağı şey bir dönemdi ya. Şöyle de bir şey vardı. Şimdi sabah hesapta namaza kalkıyorduk biz. Ee, tamam namaza kalkılabilir. Güzel. Sorun yok. Ama biz ee, açık değil. Vallahi açmıştım Azal. Kapanmış. Siktir et. Başka zaman açarız. Neyse. Ondan sonracığıma bak ne anlatayım. Dikkatim çok çabuk dağılıyor ya. Ee, bir şey daha söyleyecektim, onu unuttum. Ha, tamam, sabahın köründe namaza kalkalım eyvallah da hani iki üç saat sonra da okul var hani. beş buçukta kalkıp kuşluk il- namazı mıydı o? İşte ilahi söyleme işi falan filan. E, tabii iyice şey yapıyordu insan işte bir buçuk sene falan böyle bir teranelerden geçildi yani. Ha dönüp baktığım zaman tecrübedir ama yani. Bir tecrübe oldu. Ee, annemler tabii şu an tamamen şu kafada. İşte o zaman o zaman öyle bir güzel anlatılmıştı ki gönderdik ama şu an herhangi bir çocuk öyle yatılı matılı bir yere gönderilmez. Hani biz yanlış yapmışız falan da kafasındalar zaten. Öyle bir muhabbetlerdi ya o zaman. Ne pişman mıyım? Ya benim de şöyle bir huyum var. Ben yaşadığım olumsuz, olumlu herhangi bir şeyden pişman olmuyorum yani. Her şeye bir tecrübe gözüyle baktığım için geçmişe dönüp çok eee, şey yapmıyorum yani. Sıkıntı hissetmiyorum açıkçası geçmişle alakalı.